Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ameliyat olmuştum. Ancak kendimi toparlayabildim. Bugün biraz bahçe işleriyle uğraştık. Bir tane şöyle mobilya edindik.
Evet.
Kirli çocuklar görmediyseniz hayatınızda görün. Her yerleri battı. Benle beraber çalıştılar.
Bakın bakın biz ne bulduk.
Ne elleri kaldı ne avuçları kaldı. Kirlenmek güzeldir arkadaşlar.
Bak biz ne bulduk arkadaşlar.
Cem'e de bakın. Cem gel bir kirliliğini görsünler. Gördüğünüz gibi leş gibi oldu her yeri.
Evet arkadaşlar, çünkü orada biz oynadık ve her yerimiz pis oldu.
Ve kum oynadık.
Ve şimdi annem ve arkadaşlar
Onu yere sıkma. Sıkma onu yere.
şimdi annemiz bize bıcı bıcı yapacak.
Baba yerlerimi duyuyor.
Tamam. Azıcık geri gidin. Azıcık geri gidin ama geri gidin.
Arkadaşlar.
Bak olmuyor. Ha.
Bir de
Arkadaşlar bir de ben hastayım. Sesim böyle kısık.
Evet.
evet bak böyle.
Çocukların hali bu arkadaşlar. Kumlarla.
Arkadaşlar hatta biz pislendik. Annem bizi şimdi bıdı bıdıya soktuk.
Tamam. O zaman ne diyoruz? Kirlendiğimiz zaman onlarla oynama Selvi.
Baba gelme gözüm.
Selvi hadi şu odunları taşıyın bakayım.
Baba tamam.
Şu odunları taşıdık
Ben
Ben oradan
arkadaşlar.
taşıyacağım.
yaparken video çekin.
Hadi gidin.
Ben de taşıyacağım onu.
Zaten video çekiyorum Cem.
Taşıyayım ben.
Ben su taşıyacağım. Baba ben su taşıyacağım.
Taşı bakayım.
Hatta elim kesilmesin diye eldiven taktım. Ben nasıl olmuş?
Tamam.
Çocuk.
Harika.
Arkadaşlar yukarıda köpek var, korkmayın. Ben korkuyorum.
Evet arkadaşlar
Tamam geriye git.
bir de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Tamam, oynadığı yerler buralar arkadaşlar. Çocuklar ara sıra böyle
Bakın biz seksek
Bir
bağışıklık sistemi
yap.
de odunlar taşıyoruz.
güçlenmesi için
Bakın.
pisliğe ihtiyaçlar var.
Arkadaşlar bir de bakın odunlar taşıyoruz.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Abone olun, like atın.
Like atın ve abone olun.
Evet, like atın ve bildirim, like atın ve abone ve like atın ve abone olun ve bildirimleri atın ve bu videoya destek yollayın lütfen arkadaşlar.
Ve bu videoya
Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere. Ama benim